K P S S Güncel Bilgiler. Türkiye'nin ilk milli hava savunma füzesi Hisar. Her yıl düzenlenen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı hangi ilimizde yapılmaktadır? Adana. Geleceğin Nefes Seferberliğini başlatan Tarım ve Orman Bakanımız kimdir? Bekir Pakdemirli. Dünyada toplam alan bakımından en büyük yüz ölçümlü ülke Rusya. İdlib'de başlatılan harekatın adı Bahar Kalkanı Harekatı. Bilgisayarda kes, kopyala ve yapıştır komutlarının mucidi kimdir? Larry Tesler. Roma'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda serbest stil doksan iki kiloda mücadele eden milli güreşçi Süleyman Karadeniz. Basketbol efsanesi olan ve Kaliforniya'daki helikopter kazasında hayatını kaybeden ünlü N B A yıldızı Kobe Bryant. Kobe Bryant'ın efsanevi lakabı Black Mamba. Yüksek Seçim Kurulu'nun başkanlığına görev süresi dolan Sadi Güven'in yerine kim geçmiştir? Muharrem Akkaya. iki bin yirmi yılı A B dönem başkanlığını yönetecek ülkeler hangisidir? Hırvatistan, Almanya. Yunanistan'ın ilk kadın cumhurbaşkanı kimdir? Ekaterini Sakellaropoulou. iki bin yirmide A B'de NASA'da staj yapan on yedi yaşındaki bir lise öğrencisinin keşfettiği Satürn'den büyük gezegenin adı T O I bin üç yüz otuz sekiz b. Gençlik ve Spor Bakanı dördüncü Dünya Göçebe Oyunları'nın iki bin yirmi yılında hangi şehirde yapılacağını açıkladı? Bursa.